Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde inne ekremekum indallahi etkakum. Muhakkak ki Allah katında en değerli olanınız ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdardır. Zamanımızda öyle olaylar yaşanıyor ki değerli kardeşlerim, insanoğlu hak hukuk tanımadan Müslüman kardeşinin kamu hakkının ve yetimin hakkına Allah'tan korkmayarak sanki hiç hesap olmayacakmış gibi dikkat etmemektedir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde İnne rabbekum vahid, Rabbiniz tektir, ve inne ebâkum vahid, atanız da birdir. Kullukum li Adem, hepiniz Adem'densiniz. Ve Ademu min turab, Adem ise topraktan yaratılmıştır. Ekremekum indallahi etkâkum, sizin en hayırlınız, en üstün olanınız, takvada en üstün olanınızdır. İnnallaha alimun habir. Allah her şeyi en iyi bilen ve her şeyden haberdardır. Leyse arabiyyin, leyse li arabiyyin ala acemiyyin fadlun illa bittakva. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a ancak takva ile üstünlüğü vardır. Evet, Allahum ela hel bellagt, Allahümme eşhed. Tebliğ ettim mi? Allahümme eşhed, Ya Rabbi sen şahit ol buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte değerli kardeşlerim, Müslüman Müslümanın hakkına hiçbir şekilde hem dini hem dünyevi olarak hakkını tecavüz etmesi mümkün değildir. Tecavüz edemez.
Rabbimiz yine Nisa suresinde وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Burada haklardan bahsediyor. Allah'a ibadet edin. Yalnızca Allah'a ibadet edin. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Hiçbir şeye Allah'a ortak koşmayın. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Anne babaya iyilik edin. Bir haktır. Anne babanın evladı üzerinde hakkıdır. Evlat anne babaya iyilikte bulunmak zorundadır. Başka وَبِذِي الْقُرْبَى, akrabaya bakmak, akrabaya iyilikte bulunmak. وَالْيَتَامَى, yetimlere iyi davranmak. وَالْمَسَاكِينَ, miskinlerin, fakirlerin hakkını korumak. وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى, yakın komşu, yakın komşuya dikkat etmek, onun hakkını gözetmek, varsa ihtiyacını gidermek. وَالْجَارِ الْجُنُبِ, uzak komşuya da aynı şekilde bakmak. وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ, ve yakın arkadaşa iyi bakmak. وَابْنِ السَّبِيلِ, ve yolda kalmışa iyi bakmak, onun ihtiyacını gidermek Müslümanın Müslüman üzerindeki haklardandır değerli kardeşlerim. İşte Kur'an-ı Kerim'de bazı haklar vardır. Kur'an-ı Kerim'in birçok suresinde bu haklar geçer. Mesela anne baba hakkı, evlat hakkı, eş hakkı, kardeş hakkı, komşu hakkı, yakın akraba hakkı, fakir ve yoksul hakkı ve yetim hakkı, yolcu hakkıdır. Biz, bizi Rabbimiz dünyaya boşu boşuna göndermedi. Elbet imtihan için gönderildik dünyaya. Rabbimiz اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Bizim sizi boşu boşunuza mı, boşuna mı dünyaya gönderdiğimizi, yarattığımızı zannediyorsunuz ve bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Hayır, elbette bir dönüş vardır. İnne ileyna iyâbehum buyuruyor Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede. Muhakkak onların dönüşü bizedir. Ve inne aleyna hisâbehum, ve onların hesabını biz göreceğiz buyuruyor Rabbimiz. Elbet yarın hesap var. Herkes dünyada yaptığının karşılığını görecektir. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre miktarı güzel, hayır bir şey yapmışsa onun karşılığını görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı kötülük yapmışsa onun cezasını da ahirette görecektir. Rabbim Bizleri iyilik yapmayı nasip eylesin. Ahirette hep iyilik görenlerden eylesin inşallah. Rabbimiz yine Kıyamet Suresi, Kıyamet Suresinde اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى, İnsan başı boş bırakılacağını mı zannediyor? Yani biz dünyaya gönderildik. Sadece dünyaya yeme içmeye mi geldik? Hayır. Dünyaya gönderilişimizin amacı ahiretimizdir. Ahiretimiz kim iyi iş yapacak? Kim Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınacak? Rabbimiz bizi sınamak için dünyaya gönderdi. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Ölümü ve hayatı yaratan Allah, hanginiz daha güzel amel işleyecek diye sizi sınamak için yarattı. Evet değerli kardeşlerim, onun için insan özellikle kul hakkına dikkat etmeli. Çünkü kul hakkı öyle ki kıyamet gününde insan amelleriyle gelecek. Dünyadayken işte namaz kılmış, oruç tutmuş, sadaka vermiş, komşusuna yardım etmiş, yetime bakmış. Ama bakacak ki kıyamet gününde amel defteri hep boş, boşalmış. Neden? İyilik yapmış ama birisine sövmüş, diğerine haksızlık etmiş, hakkına girmiş, diğer insanın gıybetini etmiş, ona vurmuş, ona çatmış. Ne olacak kıyamet gününde? O insanın, başkasının hakkına tecavüz eden insanın amellerinden o insana verilecek. Verildikten sonra daha ameli kalmayıp bu sefer kişinin, o kendisinin hakkını tecavüz edilen kişinin günahlarından o zulmeden, haksızlık eden, hakkını tecavüz eden kimsenin günahlarının üzerine yüklenecek. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mel müflis, iflas eden kimdir diye sorduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu cevabı veriyor. وَقَدْ شَتَمَ هَذَا وَضَرَبَ هَذَا وَأَخَذَ مَالَ هَذَا. Bunun malını aldı, buna sövdü. İşte değerli kardeşlerim, kıyamet gününde iflas edenlerden olmamak için dünyadayken kul hakkına riayet etmemiz gerekir. Hiçbir şekilde Müslümanın hakkına tecavüz etmemiz mümkün değildir. Kıyamet gününde keşke geçmeyecektir değerli kardeşlerim. Keşkenin geçmeyeceği bir gün, gün için dünyadayken hazırlık yapmamız elbette gerekir.
Değerli kardeşlerim, Müslümanın Müslüman üzerinde bazı haklar vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hamsun tecibu lil muslimi ala ahihi. Müslümanın Müslüman kardeşi üzerinde bu hadis-i şerifte beş şey zikrediyor. Başka hadis-i şeriflerde daha fazla zikrettiği oluyor. Birincisi raddus selam, selamını almak. Selam vermek sünnettir değerli kardeşlerim. Ama selamı almak vaciptir. Esselamu aleyküm demek sünnettir. Onu duyan kimse ve aleykumusselam demezse günaha girmiş olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz tanıyıp tanımadığınızda selam veriniz buyuruyor. Yolda gördük Müslüman kardeşimiz. Ya ben bunu tanımıyorum ama Müslüman. Müslüman olduktan sonra bizim o kimseye selam vermemiz gerekir. Allah Resulü'nün hadisini, sünnetini yerine getirmek için değerli kardeşlerim. Birincisi selamına cevap vermek ve aleyküm selam demek. Ama değerli kardeşlerim şunu unutmayalım. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine rivayet edilen bir hadis-i şerifte Men bede'el kelam kable selami felâ tucibuhu. Kim söze selamdan önce kim selamdan önce söze başlarsa ona icabet etmeyin, cevap vermeyin. Sanki bir şey söylememiş gibi işinize devam edin. Çünkü söz ilk önce selam ile başlar. Selam vereceğiz. Tanıyıp tanımadığımıza, eve girdiğimizde selam vereceğiz ki evimizde bereket olsun. Bir dükkana girdik, bir iş yerine girdik, bir kardeşimizle karşılaştık. İlk sözle söyleyeceğimiz söz, ağzımızdan çıkan ilk söz Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamını ona vermek olacaktır değerli kardeşlerim. İkincisi ise ve teşmitul atis. Aksıran kimseye yerhamkallah demek. Bu da Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarıdır. Ve icabetud da've. Bir Müslüman kardeşi kendisini davet etmişse o davetine icabet etmesi. Ve iyadetul merid. Hasta kardeşini ziyaret etmesi. Tabi yani eğer salgın hastalıksa öyle bir e, zaten o ziyaretin yapılması zaten yasaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yere veba girdiyse oraya gitmeyin. Bir hastalık, veba, bulaşıcı hastalık bir yerde de çıkmışsa siz de oradaysanız oradan dışarıya çıkmayın buyuruyor. Bunun ikisini cem yapmak lazım, arasını bulmak gerekir. وَاتِّبَاعُ الْاْجَنَائِزِ ve Müslüman kardeşinin cenazesinde hazır bulunmak.
Değerli kardeşlerim, Müslümanın Müslüman kardeşi üzerindeki haklarını kısaca özetleyebiliriz. Selam vermek ve selam almak, selamı yaygınlaştırmak, hastalandığında ziyaret etmek, ölünce cenazesine iştirak etmek, davet edince icabet etmek, aksırdığında Allah'a hamd ederse yerhamukallah demek. Yani elhamdülillah demesi gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir sahabe aksırıyor, elhamdülillah diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona icabet ederek yerhamukallah, Allah da sana merhamet etsin buyuruyor. Başka bir sahabe de yine aksırıyor aynı şekilde ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yerhamukallah demiyor. Sahabe soruyor, ya Resulallah, şu sahabe aksırdığında yerhamukallah dedin, ben de aynı şekilde aksırdım ama bana Allah sana rahmet etsin, yerhamukallah demedin ya Resulallah diye Peygamberimize sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kardeşin Allah'a hamd etti, elhamdülillah dedi, sen bir şey söylemedin, sen Allah'a hamd etmedin, sen yerhamukallah söylenmeyi hak etmedin buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman kardeşimiz bizden nasihat beklerse ona nasihat etmek, yemin edince yeminini bozmamak, zulme uğradığında yardım etmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem unsur ahâke zalimen ev mazlumen, kardeşine zalim de olsa, mazlum da olsa yardım et buyuruyor. Sahabeler soruyor, ya Resulallah, tamam mazlumu anladık, zulme uğramış kimseye yardım edeceğiz ama zalime niçin yardım edeceğiz? Zalime yardım etmemiz nedir diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zalime de zulmünü engelleyerek yardım edeceksiniz. Onun zulmüne engel olacaksınız, zulme, zulm etmesine, haksızlık etmesine müsaade etmeyeceksiniz buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Borç istediğinde Müslüman kardeşine imkanı ölçüsünde, ölçüsünde borç vermek, İyi geçinmek, Müslüman kardeşiyle iyi geçinmek ve onlara güzel söz söylemek, kardeşlik bağını sürdürmek, hal hatırını sormak, ikramda bulunmak ve hediyeleşmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tehaddu tehabbu, hediyeleşin. Hediyeleşmekle birbirinizin arasında muhabbet, sevgi artar buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Fakir ve muhtaçların yardımına koşmak, ayıp ve kusurlarını araştırmamak, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarıdır değerli kardeşlerim. Müslüman, Müslüman kardeşinin ayıbını araştıramaz.
Ayıbını örtmesi gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim dünyadayken Müslüman kardeşinin ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter buyuruyor. Çünkü kıyamet gününde yaptığımız her şey ortaya çıkacak değerli kardeşlerim. Herkes yaptığımız, dünyadayken gizlemiş olduğumuz her şeyi kıyamet gününde alenen ortaya çıkacak. Herkes görecek. İşte biz eğer orada ayıplarımızın ortaya çıkmasını istemiyorsak, ayıplarımızın örtülmesini istiyorsak, dünyadayken Müslüman kardeşimizin ayıbını örtmemiz bizim Müslüman Müslüman üzerindeki haklarıdır değerli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her kim Müslüman kardeşinin ayıbını açarsa, ayıbını araştırırsa Allah Teala onun en gizli ayıbını ortaya çıkarır. Sanki o insan bu ayıbını kimse görmeyecek derecesine gizlediği ayıbını Allah Teala ortaya çıkarır. Bir bakarsın ki gizlediği şey ve hiç ummadığı bir zamanda, hiç ummadığı bir anda herkes duymuş. Neden? Çünkü sen Müslüman kardeşinin ayıbını araştırdın, ayıbını ortaya çıkardın, her tarafta onun ayıbını yaydın. İşte değerli kardeşlerim, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı, Müslüman kardeşinin ayıbını örtmesi, örtmesidir, onun ayıbını ortaya çıkarmamasıdır. Haklara ne kadar dikkat ediliyor kardeşlerim? Müslüman kardeşimizin hakkına dikkat ediyor muyuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem لَتُؤَدُّنَّ الْحُقُوقَ اِلَى اَهْلِهَا. Kıyamet gününde mutlaka haklar sahiplerine verilecektir. Herkes hakkını alacaktır buyuruyor. Hiç kimse kıyamet gününde zulme uğramayacak. Zulme uğradıysa dünyadayken ahirette mutlaka onun karşılığını alacaktır. Hatta yuqade lişşâtil celhâi mineşşâtil garnâ. Hatta boynuzlu koyundan boynuzsuz koyunun öcü bile kıyamet gününde alınacak ve ondan sonra hayvanlar toprak olacaktır. Bakın yani kıyamet gününde hayvanların hakkı dahi birbirlerinden alınacaktır. Eğer hayvanların hakkı alınacaksa akılsız olan, Allah akıl melekesi vermemiş hayvanlara. Ama biz insanlara akıl vermiş Rabbimiz. En büyük nimet akıldır değerli kardeşlerim. Efela ta'qilun buyuruyor Rabbimiz. Akletmez misiniz? Rabbimiz akıl vermiş, iyi kötüden ayırabiliyoruz. Ve işte Rabbimiz kıyamet gününde hayvandan eğer hak alınacaksa elbette insandan da uğradığı, uğradığı zulmün hakkı diğerinden alınacaktır değerli kardeşlerim.
Ebu Umame İyas bin İbn Sa'lebe el-Harisi radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin ederek bir Müslümanın hakkını alan kimseye Allah cehennemi vacip kılar. Bir Müslümanın hakkını alan kimseye Allah cehennemi vacip kılar, cenneti de haram kılar buyuruyor. Müslümanın hakkına girmek. Bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde ağır konuşunca, yani bir adamın hakkından dolayı cehennem vacip olur, cennet haram olacaksa, adam soruyor, ya Resulallah, şayet o haksızlık yapılan şey küçük bir şeyse yine de cehennem haram olur mu ona deyince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misvak ağacından bir dal bile olsa böyledir buyurdu. Küçücük bir şey, küçücük bir dal parçası ama hakkına girmiş, hakkına tecavüz etmiş, zulmetmişse o misvak dalı dahi olsa kıyamet gününde hakkı alınacaktır. Değerli kardeşlerim, ana baba ve çocuk haklarına riayet etmemek, çocuğunu yedi yaşından on yaşına kadar namaza alıştırmamak, çocuğa zulmetmektir, haksızlık etmektir. Anne babanın görevidir çocuğunu yedi yaşında namaza başlattırmak ve on yaşında mutlaka onun kılmasına vesile olması gerekir. Kıyamet gününde annesini babasını karşına alır ve Ya Rabbi işte bu annem babam ne namaz kıldılar ne de beni namaza teşvik ettiler diyecek kıyamet gününde o çocuk. Sabah namazında eşini, çocuklarını namaza kaldırmamak haksızlıktır. Selam alıp vermemek haksızlıktır. Kaldırımlarda tezgah kurmak suretiyle kaldırımları işgal etmek haksızlıktır. İnsanların hakkına girmektir. Yayaların veya engellilerin geçeceği yerlere araç park etmek veya geçişleri engellemek haksızlıktır. Kıyamet gününde bunların hakları alınacaktır. Trafik kurallarına uymamak haksızlıktır, zulümdür. Kırmızı ışıkta geçiyor ama diğerine yeşil yanmış. Yeşil yandı diye sağına soluna bakmıyor. Bu da aslında yanlış. Her ne kadar olsa dikkatli olması gerekir şoför. Ama o kırmızıda geçen adam diğerinin kaza yapmasına vesile oluyor ve onun ölümüne sebep oluyorsa kıyamet gününde bunun cezasını çekecektir değerli kardeşlerim. Yani ufak bir yara alsa dahi o trafik kuralını ihlal ettiği için cezaya çarptırılacaktır. Helallik dilemesi gerekir. Onun hakkını yerine getirmesi gerekir.
İnsanlara görmediği halde sadece duyarak şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış, iffet ve namusuna iftira atmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişiye her duyduğunu söylemesi günah olarak yeter, yalan olarak yeter buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Başka yalan konuşmasına gerek yok. Her duyduğunu söylüyor her yerde. Onun doğru olup olmadığını araştırmadan yaymak kişiye yalan, yalan olarak yeter buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için değerli kardeşlerim, her duyduğumuzu her yerde söyleyemeyiz. Acaba gerçek mi? Acaba gerçekten bu işi yapmış mı, yapmamış mı? Biz gözümüzle görmedik ki. Belki adam iftiraya uğradı, belki kadın iftiraya uğradı. Bizim burada biraz önce ifade ettiğim gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah kıyamet gününde onun ayıbını örter buyurmuyor mu? Buyuruyor. Onun için değerli kardeşlerim, böyle Hazreti Ayşe biliyorsunuz ifk hadisesi meydana geldiğinde bazı sahabeler bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eşi Hazreti Ayşe'ye, annemiz Ayşe'ye bu iftirayı bazı sahabeler yaydılar. Duyduklarını sadece. Yalan olan bir şey yaydılar sadece. Allah Teala onlar hakkında ayet indirdi değerli kardeşlerim. Onun için insan kesin bilmediği şeyi kesinlikle söylemedi, söylememeli. Hatta yine Rabbimiz Hucurat suresinde Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebe'in fetebeyyenu. Ey iman edenler, eğer size birisi bir haber getirirse onun doğru olup olmadığını araştırma, araştırmadan kesinlikle inanmayın, araştırın. Onu araştırın. Acaba gerçekten bu getiren adam, bu sözü getiren adam doğru mu? Yoksa sadece iftiraya mı kurban gitti? Değerli kardeşlerim, dedikodu, kötü lakap takmak, yani insanın hoşlanmadığı bir sözle o insana hitap etmek nedir? Ona haksızlıktır, zulümdür. Alay etmek, insanlarla alay etmek, alay ediyor. Yani Müslüman kardeşi eğer onu rencide ediyorsa kıyamet gününde nedir? Hakkını alacaktır. Kitle iletişim araçlarıyla yalan haber yapmak nedir? Haksızlıktır. İnsanları aldatmak, hile yapmak, tartıda, terazide hile yapmak, az tartmak nedir? Bir gram dahi olsa kıyamet gününde o bir gram karşısına gelecektir. Allah Teala ondan hesap soracaktır değerli kardeşlerim. Ve akîmul vezne bil kısti ve lâ tuhsirul mizân buyuruyor Rabbimiz. Ve akîmul vezn, tartıyı tam yapın.
وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانِ. Mizanda, tartıda eksiklik yapmayın. Rabbimizin kesin emridir. Değerli kardeşlerim, kamu görevi yapanların görevlerini kötüye kullanması, mesaisini verimsiz kullanması, kamu hizmeti verirken insanlar arasında ayrım yapması, kamu malını zimmetine geçirmesi, mesai saatlerine riayet etmemesi ve kamu aracını kendi çıkarında kullanması haksızlıktır, zulümdür. Yarın kıyamet gününde bunların hepsi karşısına gelecektir. Değerli kardeşlerim, bir insana haksızlık yaparsın, onun aracını alırsın, malını gasp edersin ama dünyadayken helallik diye dileyebilirsin, malını iade edebilirsin. Ama bir kamu malı olduğu zaman seksen üç milyon insandan nasıl helallik dilenecek değerli kardeşlerim? Onun için kamuda çalışanların daha fazla dikkat etmesi gerekir. Okul eşyalarına, kütüphanelere, toplu ulaşım araçlarına, çeşmelere ve benzeri kamu malına zarar vermek haksızlıktır. Havayı, suyu, toprağı kirletmek, çevreye zararlı atıkları bırakmak, çöpleri ulu orta bir yere atmak, arabayla giderken efendim o peçeteyi dışarıya atmak nedir? Haksızlıktır, zulümdür. Yerlere tükürmek, yüksek sesle müzik dinleyerek komşusunu rahatsız etmek, kaçak su ve elektrik kullanmak, rüşvet alıp vermek haksızlıktır. Rabbim cümlemizi haksızlıktan muhafaza eylesin, haksızlığa uğramaktan ve haksızlık yapmaktan muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. İşte değerli kardeşlerim, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakları. Onun için kıyamet gününde paranın, malın, mülkün geçmediği bir günde Rabbimize hesabımızı kolay verebilmek için dünyadayken Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarına riayet etmemiz gerekir. Hiçbir, hiçbir Müslümana bir gram dahi haksızlık etmememiz gerekir. Çünkü Rabbimiz kıyamet gününde kim zerre kadar iyilik yaparsa kıyamet gününde onu görecektir. Kim zerre miktarı kötülük yaparsa kıyamet gününde onun cezasını bulacaktır buyuruyor. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim haksızlığa uğramaktan, haksızlık etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim hastalarımıza şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eylesin. Rabbim evlatlarımızı kendi rızasına uygun yetiştirmeyi, büyütmeyi nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.